Osman Ağa Camii. Bu bölge daha çok Osmanlı ordularının ve hacı kafileleriyle Surre Alayı'nın İstanbul'dan hareket noktası olmadan öteye gidemediği için de tarihi camilerden ve tarihi binalardan nasibini çok azalmıştır. Surre Alayı, Mekke ve Medine'ye her yıl gönderilen hediyeleri götüren kervanın adıdır. Osmanlıca'da Surre hediye demektir. Caminin banisi yani yaptıranı Osman Ağa, Mekke ve Medine ahalisine gönderilen hediyeler arasında yer alan ve kendi icadı olan emsalsiz buhurdan dolayı Buhuri Osman Ağa olarak da anılmaktadır. Osman Ağa, birinci Ahmet döneminin Babü's Saade Ağası'dır. Osman Ağa bulunduğu konum gereği sarayın en yüksek görevlilerindendi. Zira Babü's Saade Ağası, Babü's Saade'yi koruyan ak ağaların başıydı. Sultan cami için dışarı çıktığında ya da sefere gittiğinde yanından ayrılmazdı. Camiye gelince, cami bin altı yüz on iki tarihinde yapılmıştır. Mimarı belli değildir. Daha önceden caminin yerinde Fatih Sultan Mehmet döneminden kalma Kadı Mehmet Efendi Mescidi vardı. Osman Ağa cami yapılırken bu mescidin durumunun ne olduğuna ilişkin günümüze ulaşmış yazılı bir bilgi yoktur. Caminin kubbesi bulunmamaktadır. Duvarları üç sıra tuğla ve bir sıra kesme taş sıralarıyla inşa edilmiştir. Küçük tek şerefeli bir minaresi bulunmaktadır. Giriş kapısı üzerinde yer alan kitabesi bugün silinmiştir. Son cemaat yeri tamamen kapalı olup camiye sonradan ilave edilmiştir. Tıpkı sonradan ilave edilen bayanlar mahfili gibi cami mimarisiyle alakası olmayan bir ekle yapı bozulmuştur. Sonra da camiye ilave edildiği için iki katlı olarak yapılmıştır. Bu kısmın cami içerisindeki bayanlar mahfili ile bağlantısı yoktur.
Harime yani namaz kılınan bölüme girdiğinizde sizi ahşap ve seramikle bezenmiş bir cami karşılar. Bu görünüm öylesine sıcak bir ortam oluşturur ki etkilenmemek elde değildir. Tam karşınızda bulunan kıble duvarı tamamen çini kaplıdır. Keza sağınızdaki ve solunuzdaki duvar da yerden tavana kadar çini kaplıdır. Çiniler Kütahya çinileridir. Harimin üç yanı galeriyle kaplı olup, bu galeriye paralel olarak tam üstünde bayanlar mahfili bulunmaktadır. Yerden mahfile ve mahfilden çatıya ahşap direkler tavanı taşımaktadır. Caminin kubbesi olmadığı için tavanı düz olup, tavan ahşap çıtalarla kare ızgara halinde bezenmiştir. Aynı şekilde caminin minberi ve vaiz kürsüsü de ahşaptır. Caminin sol duvarı üzerindeki galeride oldukça geniş ve düzenli, örnek teşkil edecek nitelikte bir kütüphanesi bulunmaktadır. Müezzin mahfili ise harimin girişinde hemen sağ taraftadır. Yerden yüksekte olup bayanlar mahfilinden biraz alçaktadır. Mihrabı ise tavana kadar Kütahya çinileriyle kaplanmıştır. Camideki çinilerin tarihi bir değeri olmayıp hepsi yenidir. Bayanlar mahfilinin iç kısmıyla kıble duvarının tavanla birleştiği yerde ahşap üzerine yazılı bir sure vardır. Bu sure tüm harimi içten çepeçevre çevirmiştir. Siyah zemin üzerine sarı harflerle yazılı sure cami estetiğine renk katmaktadır. Bayanlar mahfilinin duvarlarına yuvarlak çerçeveli olarak Ali, Hasan, Osman, Ömer, Hüseyin, Ebubekir yazılı panolar bulunmaktadır. Caminin kırk adet penceresi vardır. Bu pencerelerin alt kattakileri klasik dikdörtgen, üst kattakilerse sivri kemerlidir. Cami avlusunun girişinde sağ tarafta cami görevlilerine tahsis edilmiş müstakil bir yapı oda bulunmaktadır. Bu yapı zamanında muvakkithane olarak kullanılmıştır. Muvakkithane namaz saatlerinin belirlenmesinde kullanılan yapı demektir. Yani bir nevi rasathanedir. Namaz vaktinin tespiti için gözlem burada yapılırdı. Halen görevli odası olarak kullanılmaktadır.
Yine avlunun sağ tarafında bin sekiz yüz seksen yılında dikilen bir çınar ağacı bulunmaktadır. Cami eski İstanbul yangınlarından kurtulmuş olsa da on dokuzuncu yüzyılda çıkan bir yangınla önemli bir hasara uğramıştır. Caminin biri cadde üzerinde ve bir diğeri de kıble duvarının baktığı yönde olmak üzere iki adet avlu kapısı bulunmaktadır. Cami dikdörtgen bir yapıya sahipken daha sonradan avlu içinde caminin sol duvarına eklenen ilave yapıyla bayanlar için namaz kılma mekanı yapılmıştır. Halbuki içeride yeterli büyüklükte bayanlar mahfili bulunmaktadır. Demir konstrüksiyonla yapılan bu ilave ile cami estetiği bozulmuştur. Aynı şekilde son cemaat yeri de sonradan inşa edilmiştir.